Evet sevgili boğalar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 7-13 Nisan arasında sevgili boğaları neler bekliyormuş? 2 tane en yeni destemden, 2 tane en eski destemden, 2 tane de minnoş desteden toplamda 6 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Sevgili dostlar, başlamadan önce biliyorsunuz artık çarşamba ve pazarları klasikleşmiş canlı yayınlarımız, herhangi ekstra bir süreç olmadığı sürece canlı yayında oluyorum. Bu pazarda Türkiye saatiyle 20.00'da canlı yayında olacağım. Beni desteklemek isteyen tüm dostlarımı bekliyorum. Hadi bakalım sevgili boğalar için yeni formatla direkt başlayalım. Paş Pentacle, tılsımların prensi, Vasmiorka Pentacle. Oo, paradan başladık. Tılsımların sekizlisi. Sevgili dostlar, bu dönem eğer üstlerinizin dikkatini çekmek istiyorsanız tam zamanı sevgili dostlar. Azimli, tutkulu, arzulu, çalışkan olacağımız bir dönem sevgili dostlar. Aynı zamanda çalışırken işimizde de yüksek standartlarla çalışacağımız, mükemmelliyetçiliği benimseyeceğimiz bir dönemi sembolize ediyor sevgili dostlar. Bunun sonucunda da işte maaşa zam olur, yükselme olur veyahut üstlerimizin dikkatini çekme olur. Sevgili dostlar, aynı zamanda bazı boğalar için kendi işini kurmak için adım atma, hedef belirleme veya bununla alakalı ciddi konuşmaların geçeceği bir dönem sevgili dostlar. Aynı zamanda ne diyebiliriz? Der ki bu dönem eğer bir konuda profesyonelsen, yani insanlara ders verecek kadar profesyonelsen, yeteneklerini insanlarla paylaşıp, tavsiyelerini insanlarla paylaşıp insanlara çok faydalı olabilirsin. Bunu paraya da çevirebilirsin. Kurs yapabilirsin örneğin veya birebir ders verme gibi veyahut ders verebilirsin der. Ve aynı zamanda sevgili dostlar der ki eğer senin tavsiyeye ihtiyacın varsa bu dönem işinle alakalı özellikle sana feyiz veren, örnek aldığın kişiden tavsiye alırsan inanılmaz derecede faydasını görürsün der kartlarımız bizlere sevgili dostlar. Hadi bakalım geldik en eski desteme. Sevgili boğalar için.
Bir ermiş kartı ve kılıçların beşlisi. Sevgili dostlar, bu dönem birazcık da izole olmanız gereken bir dönem. Çünkü der ki bu dönem eğer izole olarak çalışırsan 3-4 kişinin yapacağı işi tek başına çok daha iyi bir şekilde yapabilirsin der. Hedefleme için inanılmaz iyi bir zaman. Çünkü ermiş çok güzel durum analizi yapabilir sevgili dostlar. Ekstradan ne diyebiliriz? Temizlik sevgili dostlar, bu dönem hayatımızda temizlik yapmamız gereken bir dönem. Yani bu gerçek anlamda temizlik olabilir. Evinizin, arabanızın, telefonunuzun, iş yerinizin. Hiç önemli değil. Veyahut da beyninizin temizliği, ruhunuzun temizliği, meditasyon yapmak mesela, müzik dinlemek, resim çizmek. Herkesin kendini aslında beynini veyahut ruhunu rahatlatma şekli farklıdır sevgili dostlar. Aynı zamanda bir de uyarı babında kılıçların beşlisi geldi. Kılıçların beşlisi de der ki evet hırslı ol, güzel bir şey ama lütfen ve lütfen dengesini çok iyi ayarla. Her ne olursa olsun hırs olmasın hayatında der. Bu dönem birileriyle barışma arzusu içerisinde olabiliriz. Birilerini affetme arzusu içerisinde olabiliriz sevgili dostlar. Bu dönem ufak tefek böyle tartışmalar yaşanabilir. Der ki hiç o toplara girme sevgili boğa. Sonuç itibariyle sen kazanırsın da gerek var mı? Gerek bile yok der. Aynı zamanda sevgili dostlar der ki yani vaktini boşa harcama. Önceliklerini düşün. Aynı zamanda amansız bir hastalıkla savaştan zaferle ayrılmayı sembolize eder. Özellikle kılıçların beşlisi sevgili dostlar. Hadi bakalım geldik minnoş destemize. Minnoş destemizin iki kartı. Beyaz kart. Sevgili dostlar, beyaz kart yani bazı masterlarca kabul edilir, bazı masterlarca kabul edilmez. Ben nötrüm yani ne evet ne hayır. Her destede de bulunmaz zaten. Çıktığı zaman da elimden geldiğince yorumlamaya çalışırım. Sevgili dostlar, bu dönem kesinlikle ve kesinlikle bazı konularda hayatınızda artık beyaz sayfa açmanın zamanının geldiğini, bunun neticesinde de <clears throat> Özür diliyorum. Hayatınızdaki her şeyin aslında çok daha balanslı ve bir harmoni içerisinde ilerlemeye başlayacağını söylüyor kartlarımız. Aynı zamanda bu dönem imza ile alakalı bir takım işleriniz olabilir. Alım satımla alakalı bir takım işleriniz olabilir sevgili boğalar. Aynı zamanda gizli kader kartıdır. Adalet kartı sevgili dostlar. Yani der ki bu dönem ne yaşıyorsan kaderinde olan bir şey. Yani bunu I Ching de değiştiremez, astroloji de değiştiremez, tarot da değiştiremez der bizlere. Ekstradan ne diyebiliriz? Yeni kapıların açılması. Çünkü bembeyaz sayfayı açıyoruz ve yeni kapıların açılması özellikle yepyeni mükemmel bir dostluk sevgili dostlar. Mükemmel bir dostluğun başlangıcı der adalet kartı. Yani hani bazen birisiyle tanışırız da şey olur ya sevgili dostlar. Ya ben bu insanı 40 senedir tanıyor gibiyim. Enerjiniz çok iyi uyuşur. Böyle bir dostluk başlangıcını sembolize eder. Evet sevgili boğalar, sizler için 7-13 Nisan arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Nisan ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Pazar günü 20.00'da canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.